Bakar o. Gel bu iki yaralı nerede, iki yaralı gelsin. Bayılmıştı, şaka yapıyor. Bayılmıştı, şaka yapıyor. Bayılmıştı, şaka yapıyor. Kalkar. Çek kalkar. Kalk ya mangalayı yap. Kalk. Kalkar. Daha yeni mangal yaktık beraber. Çek. Oğlum daha yeni mangal yaktık. Kalk lan be. Çek. Kalksana lan. Ya kalkar. Daha yeni mangal yaktık beraber. Malzemeyi beraber içtik ya. Dursana kalkar. Kalkar bir şey mi olur? Kalkar bir şey mi olur? Oğlum şaka yapıyor. Bayılmış.
Gazeteciyim abi.
Gazetecisi de yol burası. Ben gezinme.
Tamam abi.
Var var.
Buradan gidin bak şurada. Burada bak görüş yeri var bak. Buradan biz yol keselim. Bak orada bak.
Değerli izleyiciler, korkunç manzaralar var burada. Aracın halini görüyorsunuz. Şu anda yerde bir cenaze var. Bu araçtan fırladı. Şu anda ambulans yaralılara müdahale ediyor. Çok korkunç manzaralar var. Eğirdir'den çıktıktan sonra 10. kilometrede şu anda yerde bir ceset yatıyor.
Veli müdürü şey yapıyor. Veli müdürü şey istiyor.
Ya ben ona bilgi verdim zaten ya.
Şu anda güvenlik kuvvetleri, emniyet güçleri müdahale ediyor. Evet, 07 CSL 34 plakalı araçta alkollü olduğunu tahmin ettiğimiz 3 kişi.
Alkollü şahıs şöyle muhtarım, şerefsiz bir tane çocuk diye ihbar etmişler falan. Polisler diyor çocuk kullanıyor. İşte ben kullanmıyorum, yanımdaki kullanıyor diye böyle bir ölümlü kaza. Normalde alkolü neyi gerekir? Diğeri diye.
Ya ya oturma. Oturma. Oturma, bırak beni. Beni bırak. Beni bırak. Adamlar artık ben. Ama ya beni bırak. Beni bırak ortak. Beni bırak. Sus. Beni bırak. Bu bizim tek kapı. Allah. Allah bu ne biçim bir acı. Allah. Allah.
Şu anda arkadaşları perişan halde.
Allah. Bunu babası duysa ne olur? Gel saygı var duysa ne olur? Allah. Ozi bu kakar lan bu. Bir bakın lan bu. Belki daha baygındır lan. Bir ortak bir bakalım lan.
Dur bir dakika.
Niye duracağım ortak bir bakalım lan bir. Belki baygındır lan bir bakalım lan bir. Belki baygındır. Oğlum ölmemiştir bu. Ölmemiştir çocuk ya. Baygındır belki, etme gözünü seveyim Ozan. Bu çocuk daha 30 yaşına gelmedi Ozan. Etme, etme ortak. Etme ortak.
Abi bu niye şimdi? Patron.
Basın abi basın.
He?
Basın.
Kakarım belki. Kakarım belki.
Kazada siz var mıydınız? Konuşmak ister misiniz?
Yoktuk ya bizim şey.
Arkadaşınız mı?
Yakınımızda şey yapma.
Nereden geliyorlardı?
İşte Isparta'dan Eğirdir'e doğru geliyorlar şöyle. Teker patlamış.